Arkadaşlar, serinin üçüncü gününden birlikteyiz. Ve gecem şu anda. Aynen. Evi tamamladım. Böyle yaptım video dışı. Bir tane de demir buldum. Bugün madene ineceğim hemen. Dur sabah olsun. Bir kalkan yapalım. Sandıkta odun var. Şöyle bir şey yaptım yatak yeri. Bakalım. Taş ısınmış. Ben bunları ısıtmadım ki. Kömür koyalım. İki tane şey ısıtalım. Bunu ısınmak için ben dışarı çıkacağım. İskelet öldürmem lazım. Ay iyi, çok bir şey olmadı lan. Var üstünde meşale. Meşale lazım. Meşale katarız da şey lazım. Sandıkta olacaktı. Bence şurayı da kapatalım bir. Oğlum. Ne yapacaktım? Heh. Sandık var mı? Burada sekiz tane var. Tamam, bunu kullanırız. İki demirimiz de ısınmış. İlk bir kalkan çekelim. Bir de zombiler girmesin diye tuzak kapısı iki tane mi yapabiliyorum? Hmm. Ya da kalsın. Sonra yaparız. Bunu kestik. Şunu da keselim. Ve maden bulmaya gidiyoruz buradan. Benim her videom on beş dakika oluyor. O yüzden çok madende kalamayabiliriz. Hemen ikinciyi çekerim, madende devam ederiz. Bir dakika. İki tane demir buldum taş kazarken. Bunu da et yemek de almadık. Ne yapabilirim? Nerede maden olabilir? Aa, bu taraf ağaçlıkmış. Hiç fark etmedim. Aa, odun kaynağımız da bu taraf. Aa, ağaçlık da buldum. Maden çıktı. Çok güzel oldu. İnşallah ölmeyiz ya. Madende. Biraz sesini kısayım yani. Hı, tamam. Ee, nerede maden olabilir? Dur. Şalgam şeker. Ben şuna. Oğlum ben meşale koymam. Kendi kendine koyuyor ya.
Odunları da almadık. Bu serinin devamını istiyorsanız beğeni atın. En iyisi bence kendimiz yapmak maden burada bulamazsak. Aynen eve gidelim bence, o taraflardan maden bulmaya kazanalım. Hızlı. Arkadaşlar bu be bugün bir beğeni istiyorum. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Takipte edin. elli beğeni de canlı yayın, elli takipte canlı yayınlar açacağım. Mızrağı yok. Boss'um adam mı? Kendimiz yapalım. Aşağı doğru kazalım bence. Burada da var galiba. Boş. Korktum. Bu taraf madene mi gidiyor lan? Buraya girelim bence. Evet. Buraları galiba. Aynen. Meşaleleri alalım, lazım olur. Neredeydi? Yağmur da başladı. Buraya düşmeden şuraya girelim. Hadi bir demir. Sağa devam edeceğim. Burası çıkmıyor böyle. Lan meşale geldi mi? Bu taraftan. Bu taraftan mı? Aynen. Burası da maden değil ya. Aa, düştüm. Aşağı doğru kazalım biz en iyisi. Şimdiden. Kalkanı da açamadım. Bir meşale yapalım. Var mı kömür? Yanımda. Yanıma kömür de almamışım ya. Şurada kömür vardı, onu kazalım. Nerede lan o kömür?
Burada bir yerde kömür yok muydu? Ya da evden oradan kazarız ya. Hemen eve gidelim bence. Bize en iyisi. Ev ne tarafta? Bu taraftaydı. Tamam, geldik. Oğlum. Var mı kömür? İki tane var. Bu sandık boş. Bu sandıkta oha varmış oğlum kömürümüz. Şu kadarını alalım. Nerede alalım madene? Bu taraftan başlayalım. Bir dakika, bende var mı? Aynen. Bir tane kazma yapalım. Çubuk eksik. Yapmadık mı? Benimle oynayacak varsa sürümü video sonu veririm ya da öbür bölüm. Niye kazmadı lan? Şöyle bir demir bulsak çok iyi olacak ya. İki tane.
Su çıkacak gibi karşıma. Bayağı gelmiş ama ben bu kadar geldiğimizi bilmiyordum. Oğlum demedim ben su çıkacak diye. Nasıl bir yer oğlum burası? Evet, deniz çıkmış. Kapayalım, buradan devam edelim. Şöyle. Ya tekli gideceğim ya. Kazma da kırıldı, tek gideceğim dedim. Bir tane, iki tane yapalım. Yedekte dursun bir tanesi de. Hı, tamam. Daha eksiye gelemedik ya. Demir çıkmadı be karşımıza.
Üçlü üçlü kaza kaza üçüncü geçti. Kömür çabuk var mı? Bu arada odun vardı. İki tane yeter şimdilik mi? Ha baba. İşte babam seslendi. Ne oldu? Video çekiyorum. Maden yapıyorum şu an. Gel bak.
Video çekti mi?
Çekiyorum.
Ya şişirdik de.
Gitsin ne oldu? Bir bak hadi.
Ben P U B G diyorsun çektim.
Ha, sesini kıs.
Niye?
Sesini kıs. Çek hadi P U B G videosu. O zaman yanından git bari. Seni çekeceksin. Hadi git. Arkadaşlar. Ya demir. İlk demir bulduk maden. Videoyu da biraz sonra kapatacağım. yirmisi hemen bir saat. Güzel oğlum, bayağı çıktı demir. Al. İki tane daha var. Tam olarak yedi tane demir çıkardık. Arkadaşlar video bu kadar. Hepinize görüşürüz. Kardeşim sesi gitti. Ona kusura bakmayın. Hemen dördüncü mü üçüncü mü seriyi devam edeceğiz. Bay bay.